Altın gününün vazgeçilmezi kuş üzümlü zeytinyağlı yaprak sarma.
Oy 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 oy. <laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Beğendin mi?
Çok güzel. Annem aldı mı yine sazı eline?
Ya dalga geçme ya kadınlarla. Ne güzel eğleniyorlar işte.
Ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yapıyorsun ya? Çekil.
Direniyorum ya.
Allah Allah.
Yumurta kırmak bile zor. Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun. Ya ne zaman biraz anason kokusu alsam çocukluk yazları geliyor aklıma.
Niye çocukken çok mu içiyordunuz?
<laughs> Ya hayır ya. Anneannem yapıyordu ya böyle anasonlu kurabiyeler. Beraber yiyorduk ya.
Ya biliyorum, şaka yaptım ben, şaka yaptım.
Hiç fotoğraf yok mu sende?
Anneannenin fotoğrafı mı?
Ay Ali.
Var var. Kutum var benim. Dur dur.
Bu ne kaseti? Ya gerçekten mi?
Aa, galiba.
Bir teyp bul da dinleyelim ya.
<laughs> Bak o zaman da çok güzel ıslık çalıyormuşsun. Hı?
Sağ ol. Ya ne güzel bir melodi çıkarmışız. Ne güzelmiş o zamanlar.
Aldım. Dur dur.
Sağ ol.
Ne yaptın ya? Ne yaptın?
Ali!
Ne yaptın?
Ali çok özür dilerim Ali. Ali gerçekten.
Azra gitti.
Vallahi çok özür dilerim ya gerçekten. Aa Ali! Hem bak bu kaldı.
Onu zaten kovsan gitmiyor. Yüzsüz.
Of ya.
Aa, güvercinden mi kaçtı yine? Ebru kalmış yine.
Ay yok. Şey baktım Ali yumurta yapıyor. Ben de ne yapayım kalayım da yardım edeyim dedim Aysel teyze.
Yok yavrum, ben onun için demedim. Benim bu mal oğlum bu kara çirkin kuşundan da Ebru koymuş da ondan dedim yani. <laughs>
O çirkin kara kuş yüzsüzmüş. Gitmiyormuş Aysel teyze. Ama ben artık gideyim müsaadenizle.
Ayıp oldu ya.